Tutkuya zaman ayırmak gerekir.
Evet. Çok, evet.
Tutku emek ister. Ama e, evli çiftler özellikle mesela çocuktan sonra çok yorgunuz diyebiliyorlar. Evet. Birbirimize zaman ayıramıyoruz. Bunları çok duyarız. Kardeş gibi olduk.
Unutuluyor. Evet.
Çok değil mi en çok duyduğumuz şeyler?
Evet. Evet. Unutuluyor.
Çocuğum gibi seviyorum. Şimdi bunlar yetmiş yaşındaki bir çiftin kardeş gibi olması, çocuğum gibi seviyorum daha beklendik.
Hı hı. Normal <laughs> olabilir de. Hı hı.
Ama e, genç yaşlarda bunlar gerçekten de ilişkide e, yanlışlara götürür bizi.
Evet.
E, tutku gerçekten de emek ister. İlk günkü gibi olmayabilir ama bunu bir cetvelle ölçebiliyorsak on, sıfır ile on arası onluk düzeyde bir tutku vardı. Bu en fazla beşe kadar düşmeli. beşin altına düştüğünde ilişkide büyük sorunlara gebedir. Belki bu ölçüt önemli. Yani ne kadar tutku hissediyorsunuz? Altılık mı, yedilik mi? Zaman zaman sekizlik, zaman zaman altı buçukluk mu? Tamam, çok iyi. Her zaman on olmayacak. Belki çok özel günlerinizde yine onluk hissedeceksiniz ama tekrar ona çıkması çok zor. Onu söyleyeyim uzun bir ilişkide.
Yani mümkün değil.
Ee, ama beşin altına da erken yaşlarda düştüğünde ilişkide gerçekten de yanlışlara doğru gitme ihtimaliniz çok artıyor. Hem kadın hem erkek için günümüzde. Eskiden erkekler daha çok kolayı seçiyordu ama şimdi bu kadınlar için de aynı derecede e, söz konusu.
Kadınlar için de söz konusu. O zaman o zaman ne diyoruz ilişkilerde, e, neler önereceksiniz? Son bir, cüm- bir iki cümleyle lütfen toplayalım.
Evet, ilişkinin bence en püf noktası şu: partnerinizin sevdiği şeyleri çok yapın, sevmediği şeyleri hiç yapmayın. Mutlu olursunuz. <laughs> Gottman öyle diyor.
Evet.
Ee, biliyorsunuz bu ilişki teorilerinin en önemli insanlarından biri. Ondan aldım eğitimlerimi. Gottman böyle diyor. Aslında ilişki çok zor değil. Partnerinizin sevdiği şeyleri bol bol yapın.
Hı hı.
Sevmediği şeyleri de hiç yapmayın. Göreceksiniz, mutlu olmaya başlayacaksınız.
Kesinlikle.
Ee, en kısadan e, püf noktası bu olabilir.
Evet.